Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri arasında tam ölçekli bir nükleer savaş çıkarsa ne olur? Gizli olmayan verilere göre olayın sonrası aşağı yukarı şöyle olabilir. Taraflardan biri nükleer füze fırlattığında diğer taraf bunu tespit eder ve çarpışmadan önce ateşle karşılık verir. Norveç'in batısından fırlatılan ABD denizaltı balistik füzeleri yaklaşık 10 dakika sonra Rusya'yı vurmaya başlar. Kanada'nın kuzeyinden fırlatılan Rus füzeleri ise birkaç dakika sonra ABD'yi vurmaya başlar. İlk saldırılar yüksek irtifa EMP saldırıları olup metre başına on binlerce voltluk elektromanyetik darbe yaratarak elektronik cihazları ve elektrik şebekelerini kızartır. Sonraki saldırılar komuta ve kontrolün yanı sıra nükleer fırlatma tesislerini hedef alır. Kara tabanlı kıtalar arası balistik füzelerin varması yaklaşık yarım saat sürer. Büyük şehirler hem askeri tesislerin bulunması hem de düşmanın savaş sonrası toparlanma sürecini engellemek amacıyla hedef alınır. Bazı seyir füzelerinin hedeflerine ulaşması saatler alır. Her darbe, güneşin çekirdeği kadar sıcak bir ateş topu yaratır, ardından radyoaktif bir mantar bulutu gelir. Bu şiddetli patlamalar yakınlardaki insanları buharlaştırır, daha uzakta ise yangınlara ve körlüğe neden olur. Ateş topu genişlemesi daha sonra binalara zarar veren ve yakındakileri ezen bir patlama dalgasına neden olur. İngiltere ve Fransa nükleer kapasiteye sahiptir ve NATO'nun 5. maddesi uyarınca ABD'yi savunmakla yükümlüdür. Bu yüzden Rusya onları da vurur. Fırtına seviyesindeki rüzgarların alevleri körüklediği, yanabilecek her şeyi tutuşturduğu, camı ve bazı metalleri erittiği ve asfaltı yanıcı sıcak sıvıya dönüştürdüğü yangın fırtınaları birçok şehri yutar. Ancak patlamalar, elektromanyetik darbe ve radyoaktivite en kötü kısım değil. Nükleer yangın fırtınalarından çıkan siyah karbon dumanından kaynaklanan nükleer kış en kötüsüdür. Hiroşima'ya atılan atom bombası böyle bir fırtınaya neden olmuştu. Günümüzün hidrojen bombaları çok daha güçlüdür. Neredeyse 50 kat daha fazla insanın yaşadığı Moskova gibi büyük bir şehir çok daha fazla duman yaratabilir. Ve bir yangın fırtınası siyah duman bulutlarını stratosfere, yağmur bulutlarının çok üstüne gönderir. Bu siyah duman güneş ışığı tarafından ısıtılır. 10 yıla kadar sıcak hava balonu gibi havada asılı kalabilir. Yüksek irtifa jet akımları o kadar hızlıdır ki, dumanın kuzey yarımkürenin büyük bölümüne yayılması sadece birkaç gün sürer. Böylece dünya yaz aylarında bile dondurucu soğuklara maruz kalır. Orta Batı tarım arazileri yaklaşık 20 santigrat derece, diğer bölgeler ise neredeyse 2 kat daha fazla soğuyacaktır. Son yayınlanan bir bilimsel makaleye göre, ABD, Avrupa ve Orta Doğu'daki insanların yaklaşık %99'u da dahil olmak üzere 5 milyardan fazla insanın açlıktan ölebileceği tahmin ediliyor.
Nükleer bir savaştan kaç kişinin sağ kalacağını bilmiyoruz. Ama araştırmacıların düşündüğü kadar kötüyse, bunun herhangi bir kazananı olmaz, sadece kaybedeni olur.